Ama son günlerde de tabii bazı istifalar oluyor. Onlarla da birleştirirsek hem İYİ Parti'ye yönelik bir operasyon olduğunu düşünüyor musunuz Turhan Bey, toparlarsak? Bir de kimileri diyor ki Akşener bağlantılı. Çünkü Akşener işte Erdoğan'a yakın bazı konumlarda çalışabilir arkadan ya da evet.
Yapmaya başladı. Evet, doğru, evet.
görünür bir şekilde. Ne diyorsunuz? Bağlantılı olabilir mi? Siz nasıl okuyorsunuz bu istifaları?
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle Hakan Bey'e teşekkür ediyorum. Bizim kendisiyle çeyrek asırlık bir eskiye dayalı hukukumuz var. Siyasetçi, gazeteci çizgisinde devam eden ama dostça e, yürümüş bir hukukumuz var. Zaman zaman siyaseten veya e, görüş olarak ayrı düştüğümüz noktalar olsa da bu birbirimize bir zenginlik katmıştır. Hakan Bey'in e, farklı bir önemi vardır, farklı bir anlamı vardır. Herkesin sürgün yıllarında e, dedikodu yaptığı, yalan söylediği, iftira attığı bir dönemde Londra'ya kadar gelmiş, orada benimle röportaj yapmıştır. O sebeple benim için değeri ve anlamı bağımsız, özgür gazeteci olarak farklıdır. O itibarla aramızdaki bu e, hitap tarzındaki bu samimiyetin de böyle anlaşılmasını ben e, özellikle rica ediyorum. Şimdi geçen dönemden hatırlayacaksınız Hakan Bey. Ben yirmi ikinci dönemde A K P saflarında siyaset yaptım. beş yıl. Nasıl kavgalar ettiğimizi, ne büyük çatışmalar yaşadığımızı, ne büyük yolsuzluk dosyalarını ortaya koyduğumu ve A K P ile ne büyük ayrışmalar yaşadığımızı en iyi bilenlerden bir tanesisin. bir Mart tezkeresine nasıl tavır koyduğumu, yolsuzluklarla ilgili başta Erdoğan olmak üzere birçok bakanlarla nasıl büyük kavgalar verdiğimi gayet iyi biliyorsun ve son güne kadar da partiden ayrılmadım. Niye ayrılmadım? Çünkü siyasetin bir ahlaki duruşu vardır, bir etiği vardır ve millet beni A K P saflarında siyasete dahil etti. O sebeple son güne kadar demokratik mücadelemi veririm. Kürsü dokunulmazlığı, yasama sorumsuzluğu ve parlamenter e, kimliğimle bana verilmiş olan bütün hakları sonuna kadar kullanır, millet adına mücadelemi verir, son günde yolumu ayırırım dedim. Ve seçimden bir ay önce parlamentoya bir mektup yazarak, kamuoyunu da bilgilendirerek bu güruhla siyaset yapılmaz, bu güruh milletin başına derttir diyerek asla bunlarla siyaset yapmayın diyerek yollarımı ayırmış birisiyim. Yani benim siyasi ilkem ve etik anlayışım budur. Şimdi e, bunu öncelikle tırnak içerisinde ifade ettikten sonra şunu söyleyeceğim. Bakın, siyaset önce ahlaktır, karakterdir, duruştur, bir ideolojidir. Ondan sonra bunun istikrarlı bir mücadelesidir. E falanca partiye bugün geldim, ertesi gün bilmem nereden benim önüme başka bir şey kondu. Yolumu oraya doğru devam ettiririm. Bir başka yerden bana bir alan açıldı. Çizgilerinizi bozarak bütün kırıklarla ve U dönüşleriyle dolu, önünüze açılmış alanda oyun oynamaya devam ederseniz bu millet size bunun hesabını sorar. Kürşat Bey'le beraber siyaset yaptık. Kişilik üzerinden bir tartışma yaratmak istemiyorum ama kendine böyle bir davranışı layık gördüyse tarih kendisine bunun hesabını soracaktır günü geldiğinde. Ha, Gizem Hanım'ın sorduğu sorunun cevabına gelince, Bakın programın ilk bölümünde ne söyledim? Dedim ki A K P'nin hedefi dört yüz milletvekili. DEM Parti'yi kendi saflarına katmaya çalışıyor anayasa değişikliği üzerinden. Kendinden daha önceden ayrılmış küçük particikler üzerinden yürüttüğü bir operasyon var. Bir kısmı zaten hatırlayacaksınız geçtiğimiz günlerde küçük küçük A K P saflarına katıldı. C H P üzerinde bir planın olduğunu, C H P'nin fay hatlarına oynadığını, oradaki muhtemel liderlik kimliği olan insanlar üzerinden siyaset yaptığını ifade ettim müteaddit defalar. Oradan beklentisi var Erdoğan'ın. Şüphesiz İYİ Parti üzerinde de planlar var, hesaplar var. Bunu birkaç hafta önce bir canlı yayında birkaç kez üstelik söyledim. İYİ Parti üzerinde de olacaktır. Ama biz ülkesini seven, milletini seven, bayrağına sonuna kadar bağlı, Atatürk ilkelerine bağlı ve hiçbir hesabı olmayan, sadece millet için yollara dökülmüş ve siyaset yapma gayreti içerisinde olan bir ekibiz, bir kadroyuz. Bundan sonra daha güçlü bir şekilde yolumuza devam ederiz.
Akşener bağlantılı iddiasına ne diyorsunuz? Ben, benim pek inanasım gelmiyor. Yani Akşener e, öyle sen istifa et Kürşat, biz A K P'ye destek veririz, şudur budur veya sen istifa et Turhancığım, işte biz böyle yaparız falan havasında olduğunu ben düşünmüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de zannetmiyorum. Yani öyle bir konuya ihtimal vermiyorum. Ee, kaldı ki ben partiye geldiğimde şu andaki genel başkanımız Sayın Dervişoğlu'nu tanımıyordum. Şu anda çok samimi, iyi niyetli bir siyasi mücadele veriyoruz ve onunla beraber de yol yürümekten onur duyuyorum. Öte yandan Sayın Akşener beni partiye davet etti. O dönemleri de hatırlayacaksınız Hakan Bey. Çok da ısrar etti. Dolayısıyla benim üzerimde, yani böyle bir talebin ardından partiye intisap etmiş biri olarak benim üzerimde böyle bir tasarruf yok. Yani bana böyle bir telkin, böyle bir niyet hiç kimse söylemedi, söyleyemedi, söylemeye de cesaret edemez. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Siyaset bir karakterdir, bir ahlaktır, bir duruştur, bir samimiyettir, ilkedir ve bir mücadeledir. Ama bunun dışında çizgisi olanlara tarih er ya da geç hesabını sorar. Ben Sayın Akşener'in böyle bir şeyinin olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Böyle bir ihtimal asla
Bu dedikodular kulağınıza geldi mi ama hiç?
Yazılıyor. Gazetelerde spekülasyonlar yapılıyor. Çünkü bu spekülasyonların kaynağı da yine İYİ Parti üzerinde emelleri olanlar da olabilir. Ama inanın şunu samimiyetimle söylüyorum. Yani beni iyi bilenlerden birisiniz Hakan Bey. Bütün gücümle, bütün gayretimle sahadayım. Bakın programınıza yetişeyim diye Balıkesir'de yine sokaklardaydım. Birçok kuruma gittim. Gece gündüz uğraşıyorum. İlkelerimiz çerçevesinde mücadele ediyoruz. Siyasetten kişisel olarak hiçbir beklentim yok. Hiçbir hesabım yok. Sadece ve sadece okuma yazması olmayan bir ailenin evladı olarak bir köyden beni çıkartıp önce doktor sonra milletvekili yapmış bu asil millete ben medyunu şükranım. Onlara ancak hizmetkar olabilirim. İnandığım çerçevede.